Ay, hoş geldiniz tekrardan. Hastaneden çıktım. Takılamadı. Ya işte demek ki gelinim profesyonelce bildiği için hemen bakış açısıyla söyledi. Abla dedi inşallah ilkinde cuk diye oturur ama oturmadı. Oturmadı derken birkaç işlem daha yapılacak gelen kaplama dişte. Rengi tutturmuşlar. Beyaz olarak girmiş. Mesela onların kademeleri var. bir, iki, üç diye böyle tonajları var. İlk tonajı tutturmuş. Zaten söylemiş doktor dişlerine iyi bakmışsın, beyazlığı falan çok güzel diye. Ee, ben de işte sigara falan içmediğimi söyledim. O da sigara çok dedi etki ediyor dedi. Hem sarılıkta hem de diş taşı, e, mineler falan şey diş taşın bu dişlerin arasında çok sarılık ediyor dedi. Onun da dışında işte kolayla kahveyi azalt ya da çok dikkat et demişti. Beyazlığını korumak için. Yani beyazlığından memnundu. Onun dışında renk uydu. Tonajı uydu. Çok bombeli olmuş. Dışa birazcık dönük. Ondan sonra e, şu dişim içe doğru törpülenmişken o tam tersi dışa doğru böyle eğik duruyor. Birkaç işlem yapılacak yani takma dişin üzerinde. Tekrardan laboratuvara gönderildi Antalya'ya. Bu sefer kesin pazartesiye çağırırız diye söz verdiler. Ben dedim geçen hafta da öyle söylemiştiniz dedim. Bir hafta geçti üstünden dedim. Yani benim dedim işim var. Ben sürekli gel git yapamam artık sezon başlamadan bu işlemi bitirmemiz lazım dedim. Yani ben sonuç itibariyle hasta da olsam hasta hakları diye de bir şey var. Bana söz verildiği tarihin üzerine beş gün altı gün geç olunca ister istemez benim de planım programım aksıyor. Bunu da söylemeye hakkım var bence ve söyledim tabii ki, dile getirdim. İşte geç kalmaması lazım, verdiğiniz günde her zaman aksıyor gibilerinden. Yok yok pazartesi kesin gelir, pazartesi takarız dediler. Yani birkaç işlem daha yapılacak. Biraz diş iri olmuş, yamuk olmuş, törpülenecek bir yeri var. Arka, arka tarafta damağıma batıyor. Acıdı. Damağıma battığı için de onu arkadan törpületeceğim. Onu da özellikle söyledim. Onu doktor fark etmedi ama bana taktıkları zaman ben fark ettim. Onu uyardım. Ben herhalde hemen Kemer'e gideceğim. Kemer'den de Çamyuva'ya geçeceğim. Aktarmalı iki otobüs yapmayacağım. Çünkü bu otobüsler daha bekleyecekmiş burada. Mecbur tekrar o durağa yürüyorum. Oradan da direkt Çamyuva'ya gidecek olan otobüsü bekleyeceğim. Burada acayip bir trafik akışı var. Öğlene doğru çok yoğunluk oluyor. Çok dikkatli gitmem lazım ve dikkat etmem lazım.
Olmadı, umutsuzluk. Üzücü. Çok sevinmiştim halbuki. Dişin rengi falan cık diye oturdu. Sonra hemen dudağıma baş, bat, batmaya başladı. Söyledim de yani. Neyse inşallah artık pazartesi bu işi bitiririz. Buraya kadar yürüdüm valla. Otellerin Kemer'deki, Kemer'in ilk girişindeki otellerin başlangıcı. Burada Botanik Resort var. Biz bir ara Yusuf'la, Aras'la bir geceliğine gelmiştik buraya. Yılbaşı mıydı? Ne zamandı? Birkaç yıl önce. Ama Yusuf beğenmedi. Normalde beş yıldızlı konseptten bahsediliyor ama tabii her şey dahil bir otel. Havuzu da var ama sahili sıfır değil. Hemen şöyle karşıya geçip yürümek zorundasınız. Şu taraf deniz tarafı zaten. Sahile sıfır otellerin hepsi bu tarafta. Bu şekilde gidiyor. Buradan L gidiyor. Ve orada zaten kiriş başlıyor. Şu şekilde L otele sıfır, şey sahile sıfır, denize sıfır bütün oteller buralarda. Şurada Uğur Otel Beach var. Küçük bir otel. Dört yıldızlı diye geçiyor ama her şey dahil olmuyor bazı dört yıldızlı otellerde. Burada her şey dahildi ama şey olarak çok büyük değil bina olarak. Yılbaşı eğlencesi yoktu. Yusuf beğenmemişti ama ben beğenmiştim. E tabii kış sezonu olduğu için de buraya geldiğimizde havuzuna girememiştik. Öyle. Şu taraf zaten artık başlıyor. Göynük, Beldibi, Antalya tarafı. Ben böyle yürüdüm aşağıya doğru. iki yüz metre oradan yürüdüm. Hastane nerede kalıyor biliyor musunuz? Bu yolun paralelinin ta karşısında bir yerde kalıyor. Şaşırdım ya. Burada otobüsler yani on dakikadır neredeyse buralardayım ve on dakikadır otobüs geçmiyor. Normalde bizim Çamyuva'da her beş dakikada on dakikada bir otobüs geçiyor. Anlamadım. Neyse. Şu tarafta kamp yapma, çadır yapma yerleri var. Kamp alanı var. Ondan sonra Kemer burası. Kemer'in girişi. Burada dediğim gibi oteller bölgesi. Ben de şurada durakta bekliyorum. Otobüsün beni görmeden gitmesi imkansız ama yine de belli mi olur? Bir de onu kaçırırsam yarım saat daha bekleyeceğim. Herhalde yarım saatte bir geçiyor gibime geliyor Kemer'den otobüs. Of, acıktım vallahi. Ondan sonra burada küçük oteller var, apartlar var. Şöyle oteller, havuzları daha kapalı göstereyim size. Otobüs gelmeden. Havuzlar daha boş, görüyor musunuz? Şöyle. Ay, çok güzel bir hava var ama. Plaj kullanım şezlong ücreti otuz T L diyor. Ama o şey sanırım dışarıdan gelen misafirler için. Orada apartta kalan misafirler için ücretsizdir. Kendi plajlarını veriyorlar çünkü. Bekledim gelmedi. Saat on bir buçuk civarı bu arada. Oy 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 oy. Hava dediğim gibi mis. Tam böyle tatil ve gezilecek hava.
Restoranta geldim. Annem buraları yıkıyor. Şuraları yıkamış. Bugün güneş de güzel ya. Oraları yıkaya dursun. Ben şu çantamı götüreyim, asayım. Sonracığıma gideyim kahvaltılık tost mu yapsam? Kendim tost istedi ama o da kahvaltıya pek bir şey atıştırmamış. İki tane tost yapayım. Tost yiyelim. Oy oy oy. Kahvecimi de buradan çıkarayım mı? Burada kolay oluyor bunun aslında. Ama evden de gelirken bir şeye kahveye lazım oluyor. Neyse. İbrahim de montunu burada unuttu. Akşam gelirken üşüyecek şimdi. Bak hava güneşli diye montsuz gitti. O şimdi birazcık yatacak. İşten gelmiş. Saat beş altı gibi gelir, sonra ben eve geçerim. Tost makinesini ısıtalım sizinle. Annem ızgaraları yıkamak için buraya koymuş. Tost makinemiz neredeydi? Oy oy oy. Bunu tüm ekmek yapayım, sonra keserim yarıya. Mantıklı değil mi? beş dakikalığına çözeceğiz seni maalesef. Sinbo'nun tost makinesi, kırıntılar var. Bunu süpürmem lazım. Bir tane ekmek alayım geleyim. Tüm ekmek yapayım, yarı yarı yiyelim karışık tost. Oy oy oy. Şu yoncaların güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel duruyor. Ezel'le birazcık yonca topladık. Annesiyle babaannesine hediye etti. Geçmiş Kadınlar Günü'ne. Öyle centilmenlikleri öğretiyorum şimdiden. Aras da dün benim Kadınlar Günü'mü kutladı. Okulda duymuş. Herhalde öğretmeni söylemiştir. Annenizinkini kutlayayım diye mi dedi bilmiyorum da artık. Yumuşak arıyorum da tosta çünkü kıtır kıtır sevmiyorum. Yumuşak ekmek istiyorum. E, tabii nimetin şeyi seçilmez ama dediğim gibi tostu yumuşak daha iyi oluyor. Kimisi kıtır kıtır sever. Ben yumuşak tost seviyorum. Şu membranı geçen hafta açmıştım. Geri kaldırdılar. Kapattılar yani daha doğrusu. Geri de açmadılar. Ay. Bahar geldikçe dükkanımız güzelleşiyor. Bu çiçeği buraya almış. Onu geri yerine almış. Selime Sultan. Oy oy oy. Otobüs de yoruyor insanı ya. Ben hem öğlen yemeği hem akşam yemeği burada yapmaya geçtim. Bunlar annemin tavuk köftesi. Tavuk göğsünden köfte yaptı. Çocuklar falan genelde tercih ediyorlar. Müşterilerimiz vardı. Bugün yemeğe birazcık geç kaldık. Bunları kızartıyorum. Üçer tane bize yeter ama normalde porsiyona dörder tane koyacağız. Bunların yanına salata yaptım şöyle. Marul, domates. Ondan sonra burada havucum var. Biraz şey koyayım. Sirke. Ben sirkeyi salataya yakıştırıyorum. Biraz zeytinyağı koyalım. Karıştırmam lazım. Herkesin tabağını hazırlayacağım. Ondan dolayı ortadan yemeyeceğiz. Bir de bulgur pilavım var. Şöyle bulgur pilavı ısıtacağım yanına. Tabakları hazırlayacağım. Buna birazcık tuz. Sumak da güzel olur aslında. Soğansız salata yaptım. Soğan beni acayip rahatsız ediyor gün içerisinde.
Biraz da tuz alalım. Bir deneyelim bakalım tavuk köftesi annemin nasıl olmuş. Sonra bir saate kadar da gideceğim zaten. Hava kararıyor neredeyse. Kararıyor derken güneş ara ara gölge kapatıyor güneşi. Öyle diyebilirim yani size. Parmağımı da kestim rende yaparken havucu. Önce düşük ateşte birazcık içini iyice pişirdim. Sonra da şimdi kızartma işlemine geçtim. Bol yağda da güzel olur. Ben çok hafif zeytinyağlı tavada çeviriyorum. Bunu da koyalım. Bu da ısınsın pilavımız. Bunu da karıştıralım. Sizin menünüzde akşam yemeklerinde ne var? Kızlar söyleyin bakalım ne hoşunuza. Bolca salata. En güzeli mis gibi. Tost yedik sadece çünkü sabahleyin. Ondan sonra bir şey yemedik. Hı. Annem et çıkardı. Bunlardan hem Adana falan hazırlayacağız hem de kıyma hazırlayacağız. Tabakları böyle tavuk dünyası tabağı gibi yapacağım. Hem sunum için Instagram'a resim çekeceğim. Bizim çünkü Ukraynalı ve Rus takipçilerimiz de var Instagram'dan. Onlar da çocukları için böyle fikir olur onlara da. Menüde de gerçi var, koyduk tavuk köftesi diye. Ama ay yanma. Bence bunlar tamamdır. Gayet de güzel oldu. Bunu kapatalım. Tabaklarımızın bitmiş halini de size çekerim. Tabaklarımın bitmiş hali böyle oldu. Çok iştah açıcı gözüküyor. Tepsiye koyayım. Servislerimizi de götüreyim. Bunun yanına ben annemin dün yaptığı acıkodan da koyacağım tabağıma azıcık. Çünkü güzel olur. Ekmeksiz aslında yemeye çalışacağım da bakalım annem ekmeksiz yiyecek mi? Yemez gerçi o ekmeksiz. Azıcık ekmek alayım. Birazcık da acuka koyayım yanına. Dışarıda yiyelim. Eve geldim koştur koştur. Kıymalı patates yemeği yapıyorum. Bir de bulgur pilavı. Pirincim kalmamış. Patatesleri soydum. Önce kıymayla soğanı güzelce bir kavurdum. Ondan sonra salçasını kavurdum. Suyunu ilave ettim. Şimdi patateslerini soydum. Böyle küçük küçük doğruyorum. Sulu böyle patates yemeği etli olacak.
Şeyi, şehriyeleri unutmuşum patatesleri soyarken şehriyeler biraz fazla kavrulmuş. Of, saat beşi on geçiyor. Koştur koştur yarım saat oldu geleli. Aras şeyde düşmüş. Patika yürüyüşüne gitmişler Eylül arkadaşlarıyla. Babası diyor her yere çizilmiş diyor. Çağırıyorum gelmiyor aşağı dedesinin yanında. Arka, arka arıyor kendine. Kuru odun getir yukarıya dedim. Yayu yaptı da bilmiyorum. Şimdi babasıyla gelir herhalde. Yasak koymam lazım <laughs> daha çıkmasını. Bilmiyorum, belki babası abartmış da olabilir. <laughs> Şimdi evde ne yapıyorum? Yemeğimi pişirdikten sonra ne yapacağım? Sobayı yakmam lazım ama kuru odun yok. Herhalde Yusuf'u bekleyecek soba işi. Onlar aşağıda çalışıyorlar. Patateslerim tamam, yemeklerim bitmiş halini size gösteririm. Oy oy, ben kalkarken dört kişilik bir grup geldi. Ruslar. Daha önce gelmişlerdi buraya. on tane çiğ börek siparişi vardı. Onu hazırladık annemle. Ondan sonra onlar daha oturuyorlardı. Adamın doğum günüymüş. Ayran falan çırptım. Ev ayranı beğeniyorlar. Yapıyorum böyle büyük bardak onlara. Sonra kardeşim geldi. Ben vedalaştım. Çünkü tanışmıştık yani böyle artık buradaki çoğu müşteriyle aile gibi oluyorsunuz. Sık sık gelip gittikleri için. Doğum gününüz kutlu olsun dedim. Ben kardeşime devrediyorum. O size yardımcı olur dedim. Çıktım. Eve geldim. Eve geldim. Kapının orada bir paket vardı. Trendyol'dan şöyle bir namaz elbisesi ve başörtüsü lastikli. Aslında benim sipariş verdiğim ve beklediğim bir şey değildi. Ama tahmin ediyorum ki e, Nilgünlük Hayat'tan hediye geldi. Canım benim, kesene bereket. Teşekkür ediyorum. Nilgün'üm candır. Teşekkür ederim. Çok çok sağ ol. Bir vlogumda bahsetmiştim namaz elbisesine ihtiyacım var. Hani böyle boneli diye. Sanırım ona istinaden karşınızda bir hemen deneyip göstermek istiyorum. Bu arada iki gün önce paylaştığım vloglara şöyle yorumlar almaya başladım. Ee, ibadetinizi kendi içinizde yaşamalısınız. İnsanlara bunları göstermemelisiniz. İşte dine sığınarak insanları, ya hemen hemen buna yakın cümleler açıkçası. Ben o yorumları hep siliyorum zaten. Çünkü hiç hiç beni yansıtan yorumlar değil. Dini kullanıyorsunuz. Sanki ben dini kullanarak yüz milyonlar izleniyorum da. Valla e, kısacık cevap vermek gerekirse hem namazımı neden dile getiriyorum, hem neden size böyle şeyleri gösteriyorum diye soracak olursanız, beni izleyen kesim genel olarak evet yaşça büyük ablalarım da var ama on sekiz ile yirmi beş yaş arası çok fazla izleyenim var açıkçası kanalımda ve e, yaş olarak. Ve inşallah doğru takıyorumdur bu arada. Tamamen Şöyle mi? Aynen. Ve e, evet, herkesin ibadeti ve, ve imanı kendine aittir. Bazı ibadetlerin gizli yapılması gerektiğini ben de çok düşünüyorum. Katılıyorum da yorumunuza ama neden gösteriyorum ve neden anlatıyorum? Doğru mu yaptım kızlar ya? İnşallah doğru olmuştur. Böyle bir namaz elbisesi başörtüsüyle beraber lastikli. Ama şurası kayıyor sanırım ve buna bir çare düşüneceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok turbanı da bana yakıştırıyorsunuz. Sabah söylediğim gibi şu anda turbana kendimi hazır hissetmiyorum ama bunların da dışında e, ne dini kullanıyorum, ne e, insanların Allah sevgisini suistimal ediyorum, ne de e, namaza başladığımdan beri aman aman böyle yüz milyonlar izlenmeye de falan başlamadım. Hiçbir şekilde prim kasmak değil benim amacım. Ben sadece gerçekten teşvik etmeye çalışıyorum. Eğer beni izleyen genç e, yaşıtlarıma yakın insanlara azıcık bir şey verebilirsem, teşvik edebilirsem böyle güzel şeylere ne mutlu bana. Sevabı bana da olacak. Ve e, V V V V kelimesini bayağı fazla kullanmaya başladım. Evet, şurasını şuraya bir çözüm üretmemiz lazım. Kesinlikle kayıyor ama çok çok rahat. Geçen Feride'de görmüştüm. Feride de aynı bunun siyahı. Aynı böyleydi sanırım. Trendyol'dan gelmiş iki numara bendeki beden. Çok çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket tekrardan hayatım. Ondan sonra evet, benim amacım tamamen gerçekten hani bir kişiyi de böyle güzel şeylere teşvik edebilirsem, yönlendirebilirsem ne mutlu bana. Ha, ben kimsenin din hocası değilim ki, böyle şeyler bana da kalmış değil ama e, günlük hayatımda nasıl ki bakıma da sizi teşvik ediyorsam ya da işte bir yemek yaparken ya da spora teşvik ediyorsam, çocuk büyütürken ya da evliliklerde artısıyla eksiğiyle her şeyi size paylaşıyorsam, hayatımda da böyle çok çok güzel bir gelişme oldu. Neden paylaşmayayım ki? O yüzden e, vallahi yorumlarınıza hiç katılmıyorum. Böyle bir şey içten gelen bir şeydir. Bunu kesinlikle kanal için yapmazsın bence. Ee, sonra şey yazanlar var. Tesettürlü ka- kameranın karşısında görünüyorsun, sonra geri saçını açıyorsun. Bu çok günah. Olabilir, haklı olabilirsiniz ama ben tesettürlü değilim. Ben tamamen e, diyorum ya, hem yaşadıklarımı paylaşmak hem de e, birilerine güzel bir şeyler katabilirsem ne mutlu bana. Bunları tamamen size göstermek için. Yani şimdi bu hediye bana gelmiş. Ben bunu göstermeden günü nasıl geçirebilirim ki? Ya da mesela günde beş kere namaz kılıyorsak elhamdülillah ya da Kur'an okuyorsam neden bunları paylaşmayayım ki? Yemek yaparken paylaşıyorum, evime bir şey alırken ya da olumsuz bir şey hayatımda yaşarken sizinle bunları paylaşıyorsam şu anda yaşadığım imanla ilgili, ibadetle ilgili neden bir şeyleri sizinle paylaşmayayım? Bu konularda e, Yorumlarınıza hep saygı duyuyorum ama fikirlerinize katılmıyorum. Konu uzadı gitti. Sizleri çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Beni bilen biliyor zaten. Böyle şeyler kendisini rahatsız ediyorsa beni izlemeyi de e, bırakabilirsiniz. Yani herkesin yolu açık olsun. Kimseyi zorla dini kullanarak burada tutmuyorum ya da kimseye çok böyle e, açık davranarak başka bir şey e, şey yapmıyorum.
Hello.
Yönlendirmiyorum. Böyle ucu açık bir kelime oldu da. Neyse, anladınız siz. Benim amacım kimseye bir şey uydurmak değil. Tamamen içimden geldiği gibi vloglarımı çekiyorum. Çekmeye devam edeceğim.
Hello.
Böyle yorumlar geliyor diye bunları göstermekten vazgeçmeyeceğim. Sen bugün bir, bir şeyler yapmışsın. Bir düşmüşsün. Bir şeyler olmuş. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Olmuş olmuş. Gel buraya.
Hiçbir şey olmadı.
Gel buraya.
Ne olmuş? Nereden düştün?
Yaralandın mı?
Nereden düştün?
Bir daha dağ yürüyüşü yok, sana söyleyeyim.
Dağdan mı düştün?
Baban dağdan düştüğünü söyledi.
Tabii ki de taşların arasında.
Değil mi dağda? Neyse biz bir toplantımızı yapalım. Yarın görüşürüz.
Anne! Anne!
Bay bay.
Anne!